Ehli sünnet inancı hem kişileri hem devletleri yükseltip cihana hükmetmiştir. Timur, Şahı Nakşibend Hazretlerinin etkisiyle küçücük devletten cihana hükmetti. Selçuklular hakeza. Osmanlılar da 30 bin metrekareden 5 milyon metrekareye nasıl çıktı? Osman Gazi oğlu Orhan Gazi'ye bana karşı çık, annene karşı çık ama Şeyh Edebali'ye karşı çıkma, onu üzme demiştir. Alimlere, evliyalara, peygamberlere, Kur'an'a ve Hazreti Allah'a sonsuz saygı ve hepsine karşı vicdani sorumluluk onları bu noktaya getirdi. Ama günümüzde ehli sünnetten uzaklaşılınca, bu saydığımız kişilere hürmet azalınca, ashaba ve alimlere dil uzatılınca, alimler küçük görülünce, peygamberin sünneti terk edilince, Müslüman devletler 3. dünya ülkelerine döndü. Ehli sünnet itikadı bozulursa dualar ve ibadetler kabul edilmez. Allah'ın koruması kalkar. Ne zaman tekrar ehli sünnete sımsıkı bağlanırsak, o zaman tekrar dünya bize teslime hazır olacaktır.